Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Şu an Tanzanya'dayız. Sizlerin bağışları ile gelen su kuyularının açılışını yapmaya devam ediyoruz. Bugün Haydar Cengiz, Münevver Cengiz, Raşit Cengiz, Zülfiye Cengiz adına su kuyusunun açılışına e, katılacağız. Tanzanya'daki su sıkıntısı giderek artmakta ve kötü boyutlara ulaşmaktadır. Bu noktada hayatın kardeşlerimiz için kolaylaşması adına sizlerin su kuyusu bağışlarına e, ihtiyacımız var. Çok önemlidir. Bu su kuyusu bağışı da buradaki kardeşlerimize bir sevinç olacak. Başta Haydar Cengiz, Münevver Cengiz, Raşit Cengiz, Zülfiye Cengiz olmak üzere bu kuyunun bağışlanmasında emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Rabbimiz neslinize ve ehlinize hayırlı e, hayırlar versin inşallah. Sizlerin destekleriyle açtırdığımız bu kuyu Tanzanya'nın Matemwe köyünün de sekiz yüz elli kişiye umut olacak. Sizlere buradaki insanların selamını gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.
Maliki yaumiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
فالقلب سينفع صاحبه.